Evet arkadaşlar, şu anda Koca Kafalar yedinci bölümdeyim.
Merhaba biz.
Hadi bakalım, koca kafalar diyorum ya, ben koydum sanki. Ay, ay arkadaşlar çarptım ya. Ay ay uçurumdan düştüm şimdi de. Ay, <laughs> öyle öyle ölmelere doyamıyorum. Olmadı. Tamam hadi bu kez güzel oyna Hilal. Bu atla kafasını. Aferin sana. Zıpla. Tamam çok güzel. Hoppa. Hadi Hilal. Hadi. Aa! Aa! Kafasına, kafasına bastım. Bak şimdi, şimdi. <laughs> Öldüm arkadaşlar. Yardım alacağım şimdi arkadaşlar. Beyza'dan. Hadi bakalım. Hadi Beyza yen şunları. Çok sık yapmışlar. Çok zor oluyor ya. Benim çığlık çığlığa geçtiğim yerleri sessizce geçiyor arkadaşlar. Çok sakin. Çok rahat, çok profesyonel derken nazar online. Nazar.
Anne.
Kem gözlere maşallah diyoruz. Ay. Ay. Abo. Çatırtılardan neyin nesi. Ay. Arkadaşlar nasıl gidiyoruz ama checkpoint. Deniyorum. Şimdi bende sıra, ben aldım. Devam ki.
Anne şimdi de bende gözükmüyor.
Ay!
Anne şimdi de bende gözükmüyor.
Aa! Tamam kızım, halledeceğiz. Arkadaşlar bir tık ooo bir tık sıkıntı. Kafasına atlasak olmadı. Bak denk getiremedim. Öne atlayalım. Tamam korkma.
Ne bende gözükmüyor.
Tamam. İşte bu. İşte bu. Ay ay Allah'ım. Allah'ım üstüne üstüne. <laughs> Çocuğu karakterimin üstüne atladı.
Anne ne diyor?
K- kafasına bas. Tamam çok güzel. Aferin checkpoint. Oh. Ya bu bölüm böyle mi geçecek Beyza hep?
Ne? Evet.
Çok kötü.
Yedi bitene kadar böyle.
Aa, <laughs> arkadaşlar. Ta geriden başlamış ama bu haksızlık ya.
Ne checkpoint?
Ay tamam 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 yok yok geriden başlamamış. Çift kafa, ben bunların üstüne nasıl atlayacağım?
Onu çağırdı, ben yapayım mı?
Gel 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 bili bili bili. Gel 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 gel.
Anne.
Ya yes, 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 yes.
Anne ver ben yaparım orayı.
Tamam. El değiştirdik arkadaşlar.
Orası
Evet arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada nasıl çağırıyormuş Beyza? Hmm, aferin. Ben de yakın değildi kızım. Ben de yakın değildi ama. <laughs> Arkadaşlar. Bak ben olsam o yola atlamıştım direkt otomatik yola. Kendimi atıyorum direkt nedense oralara.
nöbetçi kafa.
<laughs> Nöbetçi kafa.
<laughs> Nöbet tutuyor yani.
O da gökyüzünü izliyor. Yıldızları seyrediyor sanki.
Ay.
<laughs> Bu bölümü ben sevmedim ya. Zor olmuş arkadaşlar.
Ay.
Roblox'umuzu uzaktan takip etmeye çalışıyoruz. Abi insan buldum. <laughs> Merhaba arkadaşım. <laughs> Rahmetli. O da ölmüş. Ay Beyza.
Ya oluyor.
Ay, aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Ezberlemişsin. Aferin. Güzel. Checkpoint. Checkpoint. Hayır hayır hayır.
Beklenmedi.
Hayır hayır. Beyza ne yaptın? Kafası. Ana ne yaptın sen?
<laughs> Boy ve
Uçurdu bizi koca kafa. Görüyor musun? Bak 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 bak. Bak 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 neler yapıyoruz. Uuu, kaydırak. Yüzüstü kaydım ama hiç eğlenceli olmadı. Vay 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 taklalar harika. Ve bölümün sonuna geldik arkadaşlar. sekizinci bölümde görüşürüz.